Hristiyanlığın ilk yıllarında Allah dostları Antakya'ya gelip Antakya şehir halkını Hristiyanlığa davet ediyorlar. Fakat halk bu gelen insanları tehdit edip kovalamaya başlıyor. Bu arada Habbi Neccar halkının önüne çıkıp onlara engel olmaya çalışıyor. Halk ise hem bu Allah dostlarını hem Habbi Neccar'ı öldürüyor. Kur'an'da böyle anlatılıyor. Kur'an'da anlatıldığına göre de Habbi Neccar'ın cennete gittiği söyleniyor. Antakya altı yüz otuz sekiz yılında Müslümanlar tarafından fethedildikten sonra buraya Anadolu'nun ilk camisi yapılıyor ve Habbi Neccar'ın ismi veriliyor. Şimdi bu camiyi gezeceğiz. Hadi hep birlikte gezelim. Sağ tarafımızdaki gördüğümüz odalar da medrese odaları. Şurada gördüğümüz şadırvan ise on dokuzuncu yüzyılda yapılmış. Antakyalılar tarafından hemen şehrin yanındaki dağın tepesinde kafası kesilerek şehit edilen Habbi Neccar'ın kafasının dağın tepesinden burada bulunan Roma tapınağına kadar yuvarlanarak geldiği rivayet ediliyor. Daha sonra burası bir kiliseye çevriliyor. Arkasından altı yüz otuz sekiz yılında Müslümanlar tarafından fethedildikten sonra Anadolu'nun ilk camisi yapılıyor ve makamının da, Habbi Neccar makamının da burada olduğu söyleniyor.